Bocce, Bowling ve Dart'ta organizasyonlar 15 Temmuz şehitlerinin isimleriyle anılacak. Federasyonun kararı doğrultusunda Türkiye Bocce 1. Liginde kahraman kazanlı şehit Samet Can Türk'ün adı verildi. Türkiye Bocce, Bowling ve Dart Federasyonu spor etkinliklerine şehitlerin adını verme kararı aldı. Bu kapsamda 15 Temmuz şehidi Samet Can Türk'ün adı Bocce 1. Ligine verildi. Türkiye bocce liglerimizin ismini e, kazan, Kahraman Kazan'daki şehidimiz Samet Can Türk'ün adını vererek e, başlattık. Yönetim kurulu kararımızla e, biz bütün liglerimizin e, bocce'de, Bowling'de ve Dart'taki liglerimizin adını şehitlerimizin isimlerini koyduk. Her bölgede ayrıca ayrı şehidimizin ismini kullanıyoruz. Bu şehitlerimizi de çocuklarımız unutmasın. Bu nesil bu çocukların bu ülkeye bu dünya e, ülkemize yapmak istediği hainleri bilerek yetişsin. Şehit Samet Can Türk Boçya 1. Ligi, Ankara'nın Kahraman Kazan Belediyesi Boçya salonunda düzenlenen törenle başladı. Açılış törenine 15 Temmuz'da Akıncı Hava Üssü'nde şehit olan Samet Can Türk'ün annesi, babası ve yakınlarıyla 85 yaşındaki babaannesi Refika Can Türk de katıldı. Allah razı olsun. Samet'imizi anladın yavrumu. Sağ olun kızım, olun. Öyle hatırlattırıp da yaptığınız için bin kere sağ olun yavrum. Karşılaşmaların yapıldığı Kahraman Kazan Bocce Spor Salonu'nun ismi de Şehit Samet Can Türk Bocce Spor Salonu olarak değiştirilecek. Ligin birinci etap müsabakalarında 16 takım mücadele etti. Etabı Bartın Üniversitesi Gençlik ve Spor Kulübü 16 puanla şampiyon olarak tamamladı. Spor dünyasındaki gelişmeleri aktardık. İyi akşamlar.